Masumluk testi. Eğer 5'ten fazla parmağını indirirsen masum birisin. Hiç sigara içmediysen bir parmağını indir. Okulda hiç dersten kaçmadıysan bir parmağını indir. Hiç ilişkin olmadıysa bir parmağını indir. Okulda hiç başın belaya girmediyse bir parmağını indir. Küfür etmeyi sevmiyorsan bir parmağını indir. Aile evinde gizlice evden kaçmadıysan bir parmağını indir. Paylaş WhatsApp'a bastığında çıkan ilk kişiye hiç yalan söylemediysen bir parmağını indir. Hiç alkol içmediysen bir parmağını indir. Kimseyle öpüşmediysen bir parmağını indir. Hiç kavgaya karışmadıysan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini yorumlara yaz ve sonsuz bilgiliği takip etmeyi unutma.